Herkese merhaba arkadaşlar ve hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve bir sürü kutu açacağız. Büyük kutu, mega kutu, savaş kutusu. Evet, şimdi başlayalım. Evet, çok güzel. Evet, kostümümüzü aldık. Durun, şunu da almayalım. Ve yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Neden? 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 Bak, durun arkadaşlar, ben buna bir şey diyeceğim. Bana bir karakter çıkartır mısın? Thank you. Thank you so much. Aa, çok güzel şeyler çıktı. Bana bir karakter ver. Niye? Karakter dedim. Neyse, bu da güzel. Sana. Evet. Bakalım bakalım neler çıkacak. Şu an Eve. Seni bekliyorum Eve. Gelelim evimizi açmaya. Canım benim, tatlışım benim. En sevdiğim karakter sen olacaksın. Allah. Evet. Başa dönelim. Biraz çıldırdım. Bir karakter ver diyecektim de diyemedim. Bir karakter ver. Aha, veriliyor, veriliyor. Verilemiyor. Gelelim. Evi nerede evi? Where are you? Evet. Tipi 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 tipi. Neredesin Evi? En altlarda. Evet. Devam ki. Bir karakter veremiyor. Karakter ver. Karakter ver. Anlıyor musun? Anlamıyor. Dur.
Ay, bir karakter veremiyor musun ya? Seni sonra bıraktım. Bir karakter veremedi, gitti. Gitti. Niye aksesuar? Neyse, neyse. Neyse. Vay. Niye, niye, niye? Aksesuar. Bakar mısınız? Hep aksesuar. Biraz karakter ver, karakter. Aslında yeterince kadar verdi. Vermedi aslında şu ana kadar. Neyine verdi bu? Daha bir şey anlayamadım ne verdiğini. Hadi bakalım. Mega kutu. Mega kutu. Pii, gitti. Hiç karakter yoktu. 8 yazar mıydı? Yazmazdı. Yazsa aksesuar çıkardı. Ya da yıldız gücü. Bakın. %100. Karakter çıkmayacağına %100 eminim dedim. Eminim. Karakter veremez çünkü bu. Altınımızı almayı unutmuşuz. Sonunda. Vay vay vay. Yok artık. Bir de seninle uğraşamam. O yüzden. Dur. Mega kutuyu almalıyım. Hiç umurumda değil karakter çıkacağına. Bu üzülür mega kutu buna niye böyle yaptı? TB TB. Ay, altınlar diyor. Altınlarca. Niye? Niye, niye, niye? Niye hep güç puanı? Niye bir karakter veremedin? Birazdan göreceğiz kaç tane aksesuar çıktığını.
Ay şu an öyle bir şey oldu ki bir karakter veremedi. Neyse. Sadece Eve'imiz var. O da yeter bize. Canım tatlışım benim. Ama yani bir iki seviye gel yani. Kaç saattir uğraşıyorum. Yeter. Yeter. Niye, niye, niye? Niye dediğimi anlarsınız. Çünkü bir tamam. 2 saattir kutu açıyorum ve bir tane bile karakter vermedi gitti. Yani karakter vermesine inanamıyorum. Yani bir gün göremedim karakter çıktığını. Görsem şaşırırım. Böyle şaşkın bir yüz ifadem olur. Ama yok ki. Karakter yok. Nedense. Bıktım bıktım. Ama yapmalıyım. Canım evim, ne haber? Nay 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 nay. Nay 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 nay. Tatlışım sana geliyorum. Bitti mi? Sonunda. Evet, tam 5 tane şeyimiz var. Sadece Crow ve sende kaldı hayatımızda. Yeni karakterim.
Useful and mostly harmless. <laughs>
Değiştirsem mi? Ne yapsam? Kızgın yüzü var zaten. Mutluluk işareti yapayım gitsin. Canım benim.
Useful and mostly harmless.
Normalde 4 tane aksesuar çıkmış. İnanamıyorum şu an. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.